Yaptığınız işin aslında tahmin ettiğinizden çok daha fazla kişi tarafından sevildiğini, benimsendiğini gösteren işaret fişeği gibi bence. Size çok daha fazla enerji vermek, çok daha iyi işler başarmanızı sağlamak için bu ödüller. Bir gezi programı yapmak aslında büyük bir sorumluluk gerektiriyor. Çünkü kültürler arası bir köprü kuruyorsunuz. İnsanlar dünyanın bir köşesindeki, ücra bir köşesindeki bir kültürü sizin gözünüzden, sizin anlatımınızla, sizin görüntülerinizle tanıyor ve ya seviyor ya da benimsemiyor. Dolayısıyla bu sorumlulukla her zaman programlarımızı gerçekleştirdik kameraman arkadaşlarımla. Ama sanıyorum ki bu ödülü ne anlattıklarım ne de gösterdiğimiz güzel görüntüler için alıyoruz. Size hissettirdiklerimiz için aldığımızı düşünüyorum. Benimle birlikte gülen, benimle birlikte heyecanlanan, benimle birlikte mutlu olan ve oraları adeta benimle birlikte gezmiş gibi hissettiğiniz için. Çünkü sözler uçar gider, anlattıklarınız unutulur, görüntüler aklınızdan çıkar ama kalplerine insanların verdiğiniz duygu asla geçmez diye düşünüyorum. Ben size duygularımı açtım, onları kucakladınız. Çok teşekkür ediyorum. 6 yıl boyunca bu programa kucak açan, değer veren kanalım TV8'e, izleyicilerime, oy veren herkese, Namık Kemal Üniversitesi öğrencilerine, organizasyon düzenleyen herkese çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz, tebrik ediyoruz. Yolunuz açık olsun.
Şimdi.